Bu gidişle Kenan Baran'ın kadınlarından biri olacaksın sen de.
Bu konu çok uzadı artık. Çıkar mısın dışarı? Ben seni çok iyi tanıyorum ve son kez uyarıyorum. Bak bizim bir çocuğumuz olacak.
Bana yemek yapacaksın değil mi?
Yaparım. Siz ne isterseniz onu yaparım. Kenan Bey bir uçurum demiştin ya bana. İşte ben şimdi o uçurumun kenarındayım.
Handan sen şunu anla. Ben senin düşündüğün baba olamayacağım. Yeter artık.
Arkadaşlar yok artık, kral çok kızdı. Kral kızarak çıkıyor. İlk kez kralın böyle kızdığını gördüm. Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Evet arkadaşlar, Kral Kaybederse yeni bölümde bugün neler oldu? Kimler bugün Kral Kaybederse'ni izledi arkadaşlar? Kralın bugünkü şu anki gidişatı, yani ben istediğin gibi baba olamıyorum demek ne demek? Lan sen koskocaman bir adamsın. Bir baba olamıyorsan yazıklar olsun diyorum ben sana. Arkadaşlar sizden ricam videomuzu beğenip kanalımıza abone olun. Bize desteğiniz olsun. Instagram hesabımız İbrahim Öztekin TV. Takip ederseniz sevinirim. Hoşça kalın.